Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Haydi Online'ın diğer bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda Rana var. Hoş geldin Rana.
Hoş bulduk da girmiyor.
Eren de var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Beyler ben videoyu durdurayım. Onlar gelince yeniden başlatırım.
Kerem de gelsin.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldi.
Abi Kerem.
Ya bir sus Rana, biz burada video çekiyoruz ya. Kerem de geliyor, bekle. Evet arkadaşlar videomuzu başlattık. Ra- Rana var şimdi odada. Ha Kerem Kerem geldi.
Aa,
Birazdan da Eren gelecek arkadaşlar.
kaçıncı kattasın bari onu söyle.
Lan daha demin yanından geçtim boklu. Kemal. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok geri zekalıymış. Lan daha demin üstünden zıplayarak geçtim. Beni görmedin mi?
Şimdi gördüm ben.
Aferin. Şimdi görmen.
Ama abi ben, ben sıkamıyorum. Bunu iyi oynayamıyorum.
Oh Eren benden oldu. Mis gibi oldu valla.
Tabii mis gibi oynarsınız.
Eren'in kanalını da açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar o videoyu on sekiz like atmışsınız arkadaşlar. Ondan bu videoyu bunu çekiyorum. Yoksa çek yap serisini çekecektim arkadaşlar. İşte arkadaşlar bu videonun daha devamını yarın gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yirmi like atmanız yeterli. yirmi. yirmi istiyoruz arkadaşlar. Değil mi Eren?
Evet, yirmi like gelirse devamı.
Evet. Eren'in kanalının linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar.
Kanka otuz aboneye doğru gidiyoruz. Gelin.
on saat gittim.
Ben de arkadaşlar yüz aboneye doğru gidiyorum.
on saat bulamadım.
Ama ben etrafta dolanıyorum. Arkadaşlar şu an internet kötü. Onların, benim değil. Aynen Eren'in interneti boktan aldı. Keremcan yeniden doğdu. Bak. Kerem buradayım. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar neyse on, Eren'in interneti kötü oldu arkadaşlar bir an. Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm aleyküm selam. Neredesin bakayım? Alo.
Ararsın birazdan, bekle. Lan Rana ben sizin üstünüze basarak yukarı çıktım.
Biliyorum.
Ee, niye geldin?
Merdivenleri bulmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar dediğim gibi bizimle beraber oynamak isterseniz arkadaşlar ilk olarak bölgeyi Asya yapacağınız arkadaşlar. Sonra da şey yapacağınız işte. E, ismi nedir Anak? Unuttum. YouTuber Emir yazacağınız. Eğer oyundaysam eğer oyundaysam Görürsünüz.
YouTuber Emir yazmayacağım.
Aha Kerem beni gördü. Yok görmemiş. Kemal ya görmemiş ya.
Nasıl görmüyor?
on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Birisi gelsin de onun üstüne basarak yukarı çıkacağım. Buradan çıkılmıyor. Şşt, yani neredesin?
Ben şey Keremleri arayacağım.
Lan yarım saattir arkanızdan dolanıyorum. Arkadaşlar bu arada bakın silahıma. Bakın silahıma, efsane bir silah ya. Çok efsane ya. Rana çıkabilir oyundan. Çünkü Kerem'i aramaya gitti. Ara gel tam. Hemen Kerem'i arayalım. Aha Kerem'i buldum. Tavuk yapacağım.
Alo?
Benim internetim kötü.
Biliyoruz.
Evet arkadaşlar. Kerem'i de kestim. Eren niye senin internetin kötü?
Bana bakma.
Aa tamam pardon pardon pardon.
Ya bakma.
Ya tamam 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 özür dilerim.
Ben sana eskiden bakıyordum, şimdi gene bakacağım ki. Bakacağım. Bak baktın değil mi?
Yo baktım. Ama ben başka bir yere gidiyordum. Son bir baktım sen oradasın. Ben üst kata çıkacağım.
Tabii öleceğim çünkü iki saat böyle.
<laughs> Tamam bir daha yapmam.
Hmm, böyle. Konum sanki atıyor.
Bir daha yapmam tamam.
Geldiniz mi?
Ben geliyorum size.
Çok güzel.
Ben bunlara bir bakayım nerede bu.
Ben de sana bakacağım demedim mi?
Bak ben dolanıyorum vallahi. Beni bok bulursun.
Yukarıda mısın?
Ha, her yerde olabilir. Arkadaşlar beni burada bok bulurlar. Bok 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 bok. Bakın arkadaşlar neredeymiş. Bakın arkadaşlar. Siz anladınız değil mi arkadaşlar? Anlamadıysanız kaçalım buradan. Buraya girelim. Buraya girilmiyor. Buraya. Buraya da girilmiyorsa burada bekleyelim. Değil mi arkadaşlar? Bekleyelim.
Kaçtın.
Evet arkadaşlar.
Ben bakıyorum.
<laughs> Boklar hala bana bakıyor ya.
Çünkü sen de bana bakıyordun.
Ben sana...
Kerem üst katta.
Kerem zıplıyorum gelsene lan. Kerem.
Kerem aşağı katta.
Kerem burada. Kerem. Ben Kerem'in yanına gideceğim.
Kerem yanımda. Kerem.
Kerem niye uyanmıyor?
Kerem uyuyorsun sen. Uyu.
Kerem ne yapıyorsun sen? Kerem nereye gidiyorsun lan, arkandayım Kemal ya.
Ya ben oradan oraya zıplayacağım.
Ulan Kerem. Al işte.
Lan üstündeyim kör. Ah şimdi gördüm. O da vuramaz. <laughs> Ay, bok vurursun Kerem. Ama Rana vurabilir. Ondan kaçalım. Way, way, hey, oh, Geri zekalı. Arkadaşlar kekledim ya. Şu taktiği gördünüz mü arkadaşlar? Kekledim vallahi ya. Bildiğin kekledim vallahi. Bak geri zekalıyla gidiyor bir taraf. Lan Kerem ben buradayım, arkanda dolanıyorum. Kör müsün oğlum sen? Oha nasıl vurdun? Bombacı mülayim.
<laughs> Bomba atıyor.
Arkadaşlar gördünüz siz de. Bu boklu Rana bomba atmadan duramıyor ya.
Evet. <laughs> Sürekli herkesin bombasını harcıyor.
Ben tek başımayım. Bu boklu, bu bokluları öldürüyorum. Değil mi Ranik?
Bir çarpacağım gördüğünüz gibi.
Aha en sevdiğim harita.
Eee? Alo.
Kapatmış kapatmış.
Yine.
İnterneti kötü.
Niye?
Selamun aleyküm. Neredesin oğlum arkadaşlar? Bugün video çekme fırsatım çok zordu arkadaşlar. Ama sizi yani sizi şey yapmamak için arkadaşlar mecburum. Yani özür dilerim. Belki çekemeyebilirdim ama çektim arkadaşlar.
Nerede olduğumu anladın.
Evet. Buradasın. Bokli. Ne yapıyorsun lan orada? Nana neredesin lan hakikaten?
E, oralarda değilim.
Buralarda. Kerem nerede onu söyle bana.
Kerem'i de söyleyeyim.
Na na na. Vallahi Kerem'i söyle, başka kimse söyle.
Ben bilmiyorum. Az önce Kerem'i hamburger olarak gördüm.
Aa Kerem'i gördüm.
Hamburger olarak görmüş.
Kemal. Lan bombam yok la.
Önüme geçmişti.
Sıçayım ya.
Önüme geçmişti orada.
Lagı var arkadaşlar hem de.
Geziniyor.
Çok pis lagı var.
Kerem!
İnternette çıkardı.
Yine bak.
Biliyorlar. Ben iki bir değil mesela on, on iki şeyler ben aldım.
Öl artık ha. Yarım saattir sıkıyorum.
Geri kalan o aldı.
Ha öldü tamam. Öl artık öl ya. Hah öldü. Rana sen neredesin ya?
Kerem'i aradım.
O değil, sen neredesin? Ben sana onu sor.
Ne mi neredeyim?
Ha.
Nerede mi?
Birazcık tarif et.
Oralarda değildim.
Şur şuralarda.
Oralarda değildim. Oraya biraz bir gün girdim. Girdim. Girdim oralara. Bir yeri bulmaya çalıştım.
Sus.
Abi ben işte az önce ben oraya girmiştim işte.
Şuradasın. Buradasın.
Abi ben o sandalyelerden değildim.
Burada mısın? Aa, buradasın. Bur burada mısın Rana? Bur arada mısın?
Hı?
Bu arada mısın?
Evet, aralarda oradayım. Aralardayım. Ama böyle aralar bu arada değil. Her bir araya bak şimdi.
Aralara bakıyorum. Bakıyor. Şimdi.
Burada.
Lan sesin geliyor ama. Gözükmüyor arkadaşlar. Bu nerede ya?
<laughs> Çok zor bir yere saklandım ben.
Rana on saniye kaldı. Göster, öldüremem zaten.
Göstermeyeceğim.
Öldürmeyeceğim.
En son süre, süre bitince süre bitince bana ne?
Nerede olduğunu merak ettim.
Süre bitsin hele bir. Süre bitsin ortaya çıkacağım.
Burada mısın? Ben Rana burada mısın? Burada mısın?
Hayır.
Ah bitti bitti. Ah süre bitti.
Bilmiyorum.
iki bir bitti.
Geldim yanına.
Nerede? Lan! Hani orada değildin, yalancı.
Ama başka odadaydın.
Yalancı Rana.
Sen başka odadaydın.
Arkadaşlar bu Rana çok yalancılığa başlamış arkadaşlar. Siz de gördünüz hani orada o odada değilim dedi.
Abi oyun oyun canım. Bazen oyunlarda bizi bulama diye böyle şeyler oluyor.
Olmaz Rana, sen benim kardeşimdin. Artık sana ya.
Kerem'i buldum.
Rana internet kötü.
Aynen ha, Kerem'in canı bitmiyor.
Geç ileri çek. Geç. O ben miyim? Bak senin internet. Aha arkadaşlar internet gitti. Ben internet gelince şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, video bu kadar kısa oldu. Ee, bir, bu videonun devamı işte yarın gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yirmi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün bu kadar. Bay bay.